Anıyla şanıyla dünyanın göz bebeği, mihenk taşımız, vazgeçilmezimiz, kırmızı çizgimiz. Şanlı Beşiktaş'ımızın 122. yılı kutlu olsun. Bu videoda klasik bir metinden konuşma yapmayacağım ya da Beşiktaş'ımızın A'dan Z'ye tarihinden bahsetmeyeceğim. Ben 26 yaşında bir Beşiktaşlıyım. Benim gözümden size Beşiktaş'ı anlatmaya çalışacağım. Evet, Beşiktaş'ımızın tarihine bakacak olursak Şeref Beyler, Baba Hakkılar, Süleyman Sebalar bize Beşiktaş'ın sadece bir futbol takımından ibaret olmadığını çok iyi bir şekilde anlatıyorlar. Bizler hep onların güzel efsane sözleriyle, Beşiktaşlık duruşuyla büyüdük. Biz hep bize onları anlattılar geçmişten ya da gördük araştırmalarımızda. Mesela Beşiktaş'ın içinde hiçbir zaman FETÖ giremedi. Bunu Süleyman Seba bir devlet gibi Beşiktaş'ın her zaman bu tür yapılara karşı karşısında olmasını sağladı. Süleyman Seba'nın dediği gibi Beşiktaş'ı üzmesinler. Şu günlerde üzülsek de, şu günlerde futbolda başarısız olsak da yine dediğim gibi Beşiktaş sadece futboldan ibaret bir kulüp değildir. Beşiktaş gerçekten bir duruş gerektiriyor. Beşiktaş vicdanın da sesi. Bunun zamanında bir sürü örnekleri var. İşte Beşiktaş ilklerin takımı 100. yılda şampiyon olmuş, statsız şampiyon olmuş, namağlup şampiyon olmuş. Şampiyonlar Ligi'nden ilk namağlup çıkan Türk takımı ama aynı zamanda hakemden gol yiyen, hakemler yüzünden nice şampiyonlukları çalınan bir Beşiktaş da var. Kendi içindeki düşmanlar yüzünden şu anki durumu düşüren bir Beşiktaş da var. Ama ona rağmen iyi ki Beşiktaşlıyız. Gerçekten herkese nasip olmaz Beşiktaşlılık. Beşiktaşlı olmak okulda sayın çok azdır. 2-3 kişiden birisine el kaldırırsın. İşte Liverpool'dan 8 yersin, ertesi gün okula Beşiktaş formasıyla gitmektir Beşiktaşlılık. Beşiktaşlılık gelen yöneticilerin olsun, sonra işte başkanların o kadar kötü enkazlar bırakmasına rağmen, o kadar her gelenin cebini doldurup gitmesine rağmen bir Beşiktaş taraftarı olarak hiçbir şey maddi anlamda kazanmasak da sadece Beşiktaş'ımızın verdiği keyif, tutku anlatılamaz. Zaten Beşiktaşlı olmayı hiçbir şekilde bir kelimeyle ifade edemezsin yani. Çünkü Beşiktaşlı olmak işte parayla olacak iş değil, şan şöhretle olacak iş değil. Bakın mesela Beşiktaş'ın şampiyonlukları hep mütevazi kadrolarla olmuştur. Ne zaman Beşiktaş kimliğinden uzak, daha böyle şaşalı bir kadro kurulsa hiçbir zaman başarı gelmemiştir ya da şampiyon olamamışızdır. Ama dediğim gibi işte önemli olan Beşiktaşlık duruşu. Bunu en iyi örneğini Süleyman Seba'dan anlıyoruz. Bakın kaç yıl oldu geçti, rahmetli oldu, mekanı cennet olsun efsane başkanın. Hala Süleyman Seba'nın sözlerini, öğütlerini kullanıyoruz. Boşuna dememiş, şaibeli şampiyonluklardansa şerefli ikincilik, üçüncülükleri her zaman isteriz. Zaten Beşiktaş kulübü olarak her zaman da öyle olduk. Daha önce işte diyor, biliyorsunuz ki Beşiktaş'ta bir sürü şeyler yaşandı. O kadar tarihe bakıyoruz. 100. yıl şampiyonluklar, Metin Ali Feyyaz efsanesi, işte sonrasında Vodafone Park'ın tekrardan inşaatı, statsız şampiyonluk, namağlup şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nden namağlup çıkan bir Beşiktaş. Yani bu tür ilklerin olduğumuz bir takım olmak çok güzel bir şey. Zaten renkleriyle asilisi, bakın Beşiktaş renkleriyle, duruşuyla bir tavırdır. Siyah beyaz bir tavır aslında. Çünkü bir yanımız siyah, bir yanımız beyaz. Beşiktaş aynı zamanda vicdanın sesi de oldu demiştim ya. Gerçekten de öyle oldu. Van depreminde üzerindeki tişörtleri, atkıları sahaya attığı için ceza yiyen takımdır
Evet, sahaya atılıyor sevgili izleyiciler. Bunun anlamı Van'daki vatandaşlarımıza yardım olsun diye Beşiktaş tribünlerinde destekte bulundukları bütün atkıları, tribünlerdeki atkılar sahaya atılıyor. O atkılar toplanıp Van'a gönderilecek.
Beşiktaş. Beşiktaş yine maalesef 2023'te 6 Şubat yaşanan büyük depremde biliyorsunuz ki sahaya bir bu oyuncak senin arkadaşım etkinliğiyle bir oyuncaklar atmıştı.
Vodafone Park'ta duygusal anlar, tarihi görüntüler.
Ondan dolayı ceza yiyen ama ödül alan da takımdır Beşiktaş. Beşiktaş her zaman vicdana ses olmuştur. Her zaman ülkenin, milletin, devletinin yanında olmuştur. Boşuna demiyorlar. Beşiktaş devleti sever, Beşiktaş da devletini sever. Beşiktaş milletini sever, Beşiktaş halkın takımıdır diye boşuna demiyorlar. Diyorum ya işte okulda 2-3 kişiden birisindir. Ya da Beşiktaş'ta öyle çok pahalı şaşalı transferleri görmezsiniz. Ya da Beşiktaş'ta böyle çok büyük iş insanlarını çok böyle önde şekilde görmezsiniz medyada. Bunu işte diğer renkli takımlarda görürsünüz. Ya da Beşiktaş'ın tarihinde, kulübünde, müzesinde görmek istemediğiniz kişiler olmaz. Yani Beşiktaş'ın her futbolcusu, her başkanı efsane olmuş kişilerin müzede yerimiz vardır. Hiç bazı takımlar gibi efsane oyuncularımız ve efsane başkanlarımızı çok şükür ki anılarımızdan silmek zorunda kalmadık. İşte bu yüzden Beşiktaşlıyız. Yani bunun bir anlatış biçimi yok benim işte ailemden olsun, annem, babam, tüm sevdiklerim. Herkes evet her şeyi biliyorsunuz ki Beşiktaş önce işte atadan görürsün, annem babandan görürsün. Ama sonrası kendine kalmış bir şey. Şu an tabii ki hani bu işler biliyorsunuz ki biraz da destek de olur ama biliyorum Beşiktaş bana maddi anlamda belki hiçbir şey katmıyor. Bunu herkes bana söylüyor. Ama Beşiktaş zaten işte karşılıksız sevgi denilir ya. Nasıl mesela insanlar işte bir parti tutar, başka bir şey tutar. Bizimki öyle bir şey ama işte bizde bir beklenti yok. Mesela bir parti tutarsın, o partinin peşinde koşarsın ama seçilebilmesi için bir sürü çabalar sarf edersin. Seçilirse bir makama gelebilme ihtimali olur. Beşiktaş'ı sevdiğim için, Beşiktaş'ı desteklediğim için bir gelebileceğim bir makam yok. Bu formayı, şanlı formayı giyebilmek zaten bir makam aslında. Bu şanlı formanın altında olabilmek, bunları konuşabilmek benim için zaten çok güzel bir şey. Belki konuşmalarımda absürte kaçmış olabilirim, yanlış şeyler söylemiş olabilirim. Ama dediğim gibi tamamen içimden gelerek konuşuyorum.
Beşiktaşlılık yani konuşsak var ya gerçekten sabaha kadar otursak konuşuruz. Ama neden Beşiktaşlı olmamalıyızı anlatamazsınız. Çünkü Beşiktaşlılık olmak demek duruş ister. Beşiktaşlı olmak demek vicdan ister. Beşiktaşlı olmak demek adaleti sadece kendine değil herkes için ister. Zaten bizler bu yüzden Beşiktaşlıyız. Bu yüzden bazı takımlar gibi şaibeli şampiyonluklarımız ya da tarihimizden silmemiz gereken bazı oyuncularımız ya da başkanlarımız yok. Evet, şu an zor bir dönemden geçiyoruz. Maalesef yine Beşiktaşlı gözüküp Beşiktaş'ın içinden gelmiş kişiler yüzünden bu zor duruma düştük. Ama Beşiktaş'ın içinde bazı çarık çürük isimler oldu diye Beşiktaş'ın ismi hiçbir zaman düşmez. Hiçbir zaman Beşiktaş bitmez. Evet, ligimizde iki büyük yaratmaya çalışıyor ama işte Beşiktaş'ın olmadığı lig anca böyle olur. İşte yabancı hakemler yönetiyor. Sonrasında iki takımın arasındaki sürekli kavga var, sürekli kaos var. Beşiktaş kimliği tekrardan o futboldaki başarısını yakaladığında göreceksiniz ki Beşiktaş olduğunda zaten her zaman ligin seyir zevki artar. Ama şunu da görüyorum, bir zamanlar Beşiktaş çok iyiyken her zaman işte bu, mesela ben ilk şampiyonluğumu 2015-2016 sezonunda gördüm Şenol Güneş'te. O zamana kadar işte bayağı bir şampiyonluk göremiyorduk. İşte en son 2010'da vardı işte Mustafa Denizli ile. Yine bir arada işte Ziraat Türkiye Kupası falan alıyorduk ama o zamana kadar bir Süper Lig'de şampiyonluğumuz yoktu. İşte 2015-2016'da şampiyonluk gelince her zaman şöyle bir şey vardır renkli takımlarda. İşte sempatik Beşiktaş yıllar sonra şampiyon oldu. Bundan sonra bir şey olmaz ki. İşte ikinci şampiyonluğumuzda olduk. Şenol Güneş'le birlikte 2 yıl üst üste şampiyon olduk. Sonra bir gözleri üzerimize çektik. İşte orada bir Şenol Güneş Fikret Orman arasına girer. Şenol Güneş'i bizden koparttılar. Sonra işte Fikret Orman 3. döneminde, yani son dönemlerde bir güç zehirlenmesi yaşadı ve çok kötü bir futbol takımı kurdu. Onun üzerine bir kumpas yapıldı. Ahmet Nur Çebi geldi. Ahmet Nur Çebi işte yine güçlü başkan etiketiyle geldi. Bir önceki başkan hesap soracağız dedi. Sergen Yalçın olan süreci doğru yönetemedi. Yine o da yanlış kadro planlamasıyla gitti. Hasan Arat geldi. Büyük beklentilerle geldi. O da gördük ki 22 yıl boyunca Beşiktaş sevdasından değil bazı çıkarlar için gelmiş ki hasta bahanesiyle gitti ama olimpiyat komitelerinde boy boy fotoğrafları var. Onda Beşiktaş'a, bunu sadece Hasan Arat için söylemiyorum. Zaten şu an olay hukuka taşındığı için net bir şekilde itham yapmam da doğru olmaz. Ama şunu söylüyorum. Beşiktaş'ımızın kim bir kuruşuna göz diktiyse, kim çaldıysa Allah beterini, onun daha beterini yaşatsın onlara, burnundan getirsin. Çünkü Beşiktaş'ı ne diyorum bakın, bizler karşılık seviyoruz. Bizler elimizden gelen işte forma alıyoruz, stada gitmek istiyoruz. Ki ben daha hiçbir zaman, yani zamana kadar bana nasip olmadı bir statta Beşiktaş'ın maçını izleyebilmek. İşte müzesini falan gezdim, stadın içini işte gezi turlarıyla gezdim ama daha statta bir maç izleyebilmek nasip olmadı. En büyük hayalimiz her Beşiktaşlı'nın da hayali İnönü'nde maç izlemektir. Çoğu belki benim gibi olanlar vardır. İnönü'nde maç izlemenin ukdeliğini yaşıyorum. Şimdi öyle bir ukde kaldı. İnönü'nde maç izlemek isterdim. İşte Çarşı'nın efsane olduğu zamanlar. Ya düşünsene, maç kaybediyorsun, 40 bin kişi stada geliyor. Telefonla oynama yok. Sadece Beşiktaş bestesi bağırıyorsun son ana kadar.
O İnönü ruhunu yaşamak çok isterdim. İşte Vodafone Park dedik, adı da işte Tüpraş Stadyumu oldu. Bizim için her zaman orası aslında bir İnönü. İnönü ruhun olduğu bir maça gelmeyi tekrardan çok isterim. Yani tekrar edersem ilk o maçı dört gözle bekliyorum. Niyetim bu seneydi. İşte biraz Beşiktaş'ımız kötü gitti. İşte biraz bazı şartlardan dolayı gelemedim şu ana kadar. Ama elbet bir gün kavuşacağız diyorum Beşiktaş'ımızın stadında. Ya anlatsak anlatacak çok şeyimiz var. Ama diyorum ya işte Beşiktaş'ta olmak böyle bir şey. Şu an anlatırken duyduğumuz heyecan, belki bunu izleyenler diyecektir ya kardeşim sen ne anlatıyorsun falan filan diyecekleriniz olabilir. Ben tamamen şu an kalbimden hissettiklerimi söyledim. Belki çoğu şeyi doğru aktaramadım çünkü bu video biraz doğal olsun istedim. Çünkü Beşiktaş olmak zaten bunu gerektirir. Yani Beşiktaşlı anlatmak için herhangi bir yerden okumak gerekmiyor. Yani dediğimiz gibi Beşiktaş bir duruştur. Bir değerler manzumesidir. Beşiktaş benim için evet bir futbol takımından ibaret değildir sadece. Evet, lokomotif futbol takımıdır. Futbol takımı iyiyse işte yani dünyaya karşı her zaman iyi lanse ediliyorsun. Beşiktaş işte bilinirliği o derecede artıyor ama dediğim gibi Beşiktaş'ın bilinirliği, tanınırlığı, dünya çapındaki nam salmışlığı, tarihi sadece futboldaki takımdaki yapısıyla ya da bazı isimler Beşiktaş'ı şu anki durumuna düşürdü diye Beşiktaş'ın değeri bir gram azalmaz. Ne işte dünya çapında azalır ne de bizim gözümüzde azalır. Kişiler, şahıslar geçicidir, başkanlar, yöneticiler gelip geçer ama taraftar her zaman baki kalır. Allah Beşiktaş'ımıza zeval vermesin. Beşiktaş'ımıza bu durumu düşenlerin en ağır şekilde hesap sorup bir daha Beşiktaş'ımızı bu duruma düşürecek Beşiktaş'ı kisvesine bürünmüş kişilerden Allah korusun. Ne mutlu bize bu şanlı formanın altında maçlarımızı izliyoruz, seyrediyoruz. Şerefli futbolcularımızla, efsanelerimizle gurur duyuyoruz. İşte Metin Ali Feyyaz dönemini görmek isterdim. Yani hangi dönemi görmek ister deseniz, bir Süleyman Seba'nın başkan olduğu dönem, iki Metin Ali Feyyaz dönemi, üç de işte bu Şenol Güneş'te biliyorsunuz bir Lyon maçı vardı. Penaltılarda elendik. Avrupa'da bence kupa alabilirdik. O takım öyle bir takımdı. Öyle bir yapı, öyle bir sistem vardı. Yani mesela işte Bayern Münih'le oynadığımız bir maçta Vida o kırmızıyı görmese belki daha farklı olabilecek bir seviyede olabilirdik diye. Yani onları merak ediyorum aslında, öyle olabilirdi. İşte Mario Gomez kalsa diyebilirdik. Ya da İnönü ruhunu koruyabilecek tekrardan çalışmalar başlasa, işte buna en çok giren şey bilet çalışmasına umarım yönetimlerimiz dikkat eder. O çarşı ruhunu tekrardan yakalayabiliriz umarım.
Her zaman şunu derim, başka Beşiktaş yok. Kişilere değil Beşiktaş'ımıza odaklanalım. Beşiktaş'ımızın iyiliği için, Beşiktaş'ımızın gelişimine, Beşiktaş'ımızın büyümesine bir tuğla koyana her zaman destek olalım. Kişilere değil Beşiktaş'ımıza bağlı olalım. Tekrardan şanıyla, tarihiyle, bir değerler manzumesiyle, efsaneleriyle, güzellikleriyle, siyahıyla, beyazıyla 122. yılımız kutlu olsun. Bu şanlı tarihin, bu şanlı Beşiktaş'ın, Koca Çınar'ın bir değeri olmak, bir taraftar olmaktan gururluyum, mutluyum. İyi ki Beşiktaşlıyım. Sizler de Beşiktaşlı olmanızı her yerde duyurun. Hiçbir şekilde korkmayın. Hiçbir zaman Beşiktaş futbol takımı kötü diye sakın Beşiktaş'a küsmeyin. Beşiktaş'a küsülmez. Beşiktaş'tan ayrılınmaz. Beşiktaş bırakılmaz. Böyle bir sevgi. Tekrar diyorum. Liverpool'dan 8 yedik. Ertesi gün okula formayla gittik. O yüzden Beşiktaş'ımızın azınlığa bakmayın. Biz bir araya geldik mi, Beşiktaş kenetlendi mi, sel olur akar, olduğu yere kartal pençesini vurar. Orada da sadece Beşiktaş'ın adı konuşulur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan Allah Beşiktaş'ımıza zeval vermesin. 122. yılımız kutlu olsun.